Baho Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Gençler, sıfırdan hesap dizme serimizin yeni serisini başlatıyorum. Biliyorsunuz yayında da söylemiştik. Bir kardeşimiz sağ olsun bize hesap hediye etmişti. Ona hesap olduğu için kabul ettik ve artı altıları falan var. Bunun üstüne bize ekleme yapacağız gençler. Şöyle hemen bak bir e, hiç para yatırılmamış hesaba zağlı teklif geliyor. Bunu defalarca söyledim. Normal hesaplara pek gitmiyor ama yeni açılmış veya hiç yatırılmamış hesaplara dakika başı aldırmak için bu teklifin geldiğini görüyoruz. Buna da böyle beşinci altıncı gelişi her gün geliyor neredeyse. Hiç çekmedik daha. E, yeni sezona falan da alacağız. bir artı üç de varken buna biraz Z P kasabiliriz. Kasa falan alıp. yirmi beş bin za veriyor. Şöyle A P'in karşılığında bakacağım hemen. A P'ine biraz daha uyguna geliyordu sanki ya da eşitliyordu. dokuz bin iki yüz elli za'ya yirmi beş bin za'yı alıyoruz gençler. Burada da böyle bir mantık var A P'ini almak isteyenler için. Göstermiştim zaten. Ben bunu alıp geliyorum. Açılım yapacağız dediğim gibi. Ve silahları falan göstereceğim gençler böyle kısa bir şekilde. İyi seyirler diliyorum reislerim. Reislerim gördüğünüz gibi A P'imiz geldi. otuz iki liraya falan geliyordu. Ben Vatan Game'den A P'ini alıyorum genelde. Söylemiştim. yirmi altı bin beş yüz zağımız var şu an. Küsuratla. Ve çantaya gidelim böyle seri bir şekilde göstereyim. M dört A bir artı altı stok silah, A U G artı altı, X C R L artı altı, M dört artı iki, M P T artı iki. Buna Zula Pass da alınacak yeni sezon geldiğinde. Yeni sezon fullendiğinde de aldığımızda fulllediğimizde hediye edilir. Yaklaşık bir on gün falan sürer gençler hesabın tam hazır olması. A W P artı altı bu yedi yapılır. Hafif makinede da sınırsız P P iki bin var. Ee, A K'sinden sınırsız düşürmüştük. Bunu da daha ilk bölüme göre bence gayet iyi. Belki açacağımız kasalardan da bir sınırsız falan yakalarız. <clears throat> Hayal kasasından şöyle bir kırk dört tane yapıştıralım. Biliyorsunuz son hayal kası aç-, açılımında iki tane kardeşimizi sınırsız yakalamıştık. Ee, yaklaşık iki yüz iki yüz kasına falan gelmişti. Hatta birinde daha fazla vardı. Buna da seksen sekizde iki falan vursak on numara olur. Çünkü birinde hediye edeceğiz. on bin altı yüz liramız var. Bunun üstüne sonradan yine ekleyip belki harcamazsak, e, Zula Pass parası zaten hazır. Tekrar ekleme yaparız. Hiç problem yok. yüz tane hayal kasası vardı. Oldu pardon. Daha önceden de rekabet moduna falan canlı yayınlarda kardeş Samet kardeşimiz girmişti. Oradan da gelen kasla beraber tam yüz oldu. Güzel oldu böyle küsuratsız. Şöyle endişeden başlayalım abicim. Başlangıçta yirmi dört bin Z P'miz var. otuz iki leveliz. Büyük ihtimal bayağı bir level alacağız. Bir kırkı zorlar gibime geliyor. Çünkü çok kolay kırka kadar gitmek. Ya da belli olmaz bunun işi. Cehennem garantili deste efsane kasım kasını açalım abicim. yedi günlük hızlı çıkarma. Umarım bunu vermeden, e, sınırsız ekstra kasaları falan oyuna eklenir. Bir ara çok sık geliyordu biliyorsunuz. beş yıldız. beş yıldız daha. yedi bin beş yüz Z P. Şimdi şey demeyin yine daha önce de söylemiştim. Bunu tamamen keyfi açıyorum. Biraz daha belki sınırsız falan gelir bir şansını deneyelim hesabın. Pasa ayrıyetten kasa alıp açarız. yedi bin beş yüz X P attı. Kaç level olduk? otuz üç level olduk. Reislerim ilk bölümümüz böyle biraz, e, dediğim gibi pasif geçiyor. elli bin Z P. Güzel abi. Bundan elli bin gelince ben seviniyorum. yedi bin beş yüz daha attı. yüz materyal harca kazanımız da duruyor gibi. yedi yıldız abicim. on iki yıldız daha attı. beş bin X P.
Ki bu teklif belki bir daha gelmeyebilirdi. Yeni sezon gelince muhtemelen bu teklifi vermeyecekti. Çünkü pası cidden beleşe alırdık yani. Genelde böyle pastan önce bu teklifler kaldırılıyor. Her hesaba ayrı teklif gidiyor. yüz materyal attı abi. yüz materyal daha attı. Kötü materyal atıyor. Materyal verme abi bize. otuz üç level olduk bu arada. bin yedi yüz daha harcadığımızda üç alet daha alıyoruz. Harcarız abi onu da. on bin X P. Bir günlük M altı elverici attı. yüz elli materyal. on yıldız. yirmi beş bin Z P, otuz dört yüzde yüz olacak. yüz materyal daha attı. Aynen beş bin X P daha attı. Bunu da kapatalım abi. Destede falan da birikecek taraftan on yıldız. yedi yıldız. Yıldızla materyal oynuyoruz genelde. yirmi beş bin X P otuz beşi doldurdu neredeyse. yüz materyal. on yıldız. dokuz yıldız. beş bin Z P. on bin Z P, yüz otuz bin Z P oldu. on beş yıldız. yirmi beş bin X P'ye otuz beş oluyoruz abi. Yine yarladık orayı. Dediğim gibi kırkı zorlar galiba. Yine kasa eklersek. Hatta burayla bile olabilir. beş yüz materyal. on bin X P. Abi şu ödüller beni çok yoruyor. Dakika başı bildirim geliyor ya. elliye kadar böyle olacak büyük ihtimal bu hesap. beş yıldız. Yıldızı çok fazla atıyor. beş bin X P. Bir beş bin X P daha attı. Ve bir sonucu ikiye gidelim abicim. <clears throat> beş bin Z P. yirmi beş bin Z P. Fena değil. yedi yıldız. beş bin Z P. Eğer bir sınırsız yakalarsak direkt başlangıçta iki sınırsızımız olacak. Ama, e, şu ana kadar gördüğüm en kötü oranı hayat kasasının. Hesabım şanssızlığı anlamadım. otuz yedi olduk bu arada. beş yüz materyal. yirmi beş bin X P. Ha, otuz sekizde yolda geliyor. Bir yirmi beş bin daha attı. yüz elli materyal. Lan dur oğlum, ödüller bir gidin be. iki yüz materyal. yüz materyal. beş bin Z P. beş yıldız. Yok reislerim, materyal bu kadar fazla atmıyordu. Yıldızla materyal çok fazla atıyor. Ee, diğer iki açılıma göre baz alıyorum. Bir de bunda daha az kasa var. Bu kadar kasa, az kasada bu kadar sık atması biraz sıkıntı. yedi bin beş yüz X P. Ulan kırk dedi, kırk olacak ha. Tam nokta atışı mı yaptık yine yoksa? yirmi beş yıldız. dokuz yıldız. yedi bin beş yüz X P. beş bin Z P. iki yüz otuz yedi bin Z P oldu bu arada. elli bin Z P bak bu güzel yine. Son on beş kasa on bin Z P. iki yüz mata böyle setleri falan da baktım hiçbir şey yok abi. Setlerle falan pek oynamıyor. Yine Z P'li set falan bekliyorum ben yakın zamanda.
A K S daha aynı biliyorsunuz. yedi bin beş yüz X P. Yap oğlum kırk. bir X P'ye kırkı görüyoruz abi. Altı kasadan da gelir galiba. iki yüz materyal. beş yıldız. yedi bin beş yüz Z P. yirmi beş bin Z P. üç yüz otuz bin Z P oldu. yedi yıldız. Ulan sırf beni şey yapmak için <laughs> X P atmadı, şaka gibi kasa. Tam şeyde kaldı böyle. Çok büyük bir küsurat lazım. Biz buradan ekleme yapalım. Daha tekrar çekeriz. Açılıma devam baboş. Hem de şuradan bir kasamızı daha alalım. Bunlarca kazandı bir yetmiş bin zayı falan geçer muhtemelen. Şu üçlüyü de aldım abi. Bundan sonra videoyu sonlandırırız. kırk yedi kasacığımız daha var. yedi bin beş yüz X P. kırkı doluyoruz baboş. elli bin X P. on yıldız. beş yıldız. dokuz yıldız. Ulan vallahi normalde bu kadar yıldız atmıyor ya. Zula kaç olur merak ediyorum. Ücret ödüllerini ben videoyu kapattıktan sonra alırım. Ne gelirse kârdır boş hesaba. on iki yıldız. <clears throat> Şu teklife bir daha bakacağım. Eğer yine zal teklif veriyorsa cidden şey diyeceğim yani. Bir yükseni ver-, veriyor olabilir. Genelde hep böyle za alıyorsun, bir daha zal teklif geliyor ama bir üstünü falan veriyor. Ona bir bakayım hele. Neredesin abicim? Aa hayret, bu sefer vermedi. Uyguna kasa veriyormuş gibi yüz seksen beş doksan beşte indirimler falan gösteriyor ama bunlar aa bak otuz bin materyal veriyor. Yüksek veriyormuş. Ama artı basma olayı tekrar yükseltildi. beş bin Z P olur gibime geliyor. on bin X P. yüz materyal. yedi yıldız. yedi yıldız daha. Yıldızı çok fazla verdi. Bak abicim. yedi yüz elli materyal. yedi bin beş yüz X P. beş bin X P. Yok, bu sefer ayar kası biraz beni şaşırttı abicim. Arada olur öyle şeyler. Genelde sınırsız bize verdi. Şu son onundan da ver lan bari. yirmi beş yıldız daha attı. beş bin X P. beş bin Z P daha veriyor. İlk bölümden yaklaşık beş yüz bin Z P yaptık. E, kırk iki level yaptık diyebiliriz. Çok küsurat kaldı yani. Bir X P'ye bakar. Aynen öyle de oldu. kırk iki olduk. Güzel abi. Bu da yaklaşık verdiğimizde Zula pasifleri falan baz alırsak elli iki level falan görür. Bence buna bir sınırsızlığa çıkartacağımıza inanıyorum ben. T P iki birimiz var. Sonra artı basma bölümü son bölümlerinde falan olur. Zaten nasıl işlettiğimizi biliyorsunuz gençler.
Şu e, bakalım baksana altmış ikiye kadar gelmiş, şaka gibi. Normalde bu kadar az kasadan o kadar denedik. altmış ikiye kadar getirmesi mucize. O kadar yıldız atmış yani cidden. Vallahi ilginç. Bazen <laughs> olmayacak şeyler oluyor gençler. Cidden çok iyi gelmiş yıldız. Ama yeni sezonda olsaydı bu kadar gelmezdi. Kasalarla alakalı bir durumdur. Neyse ilk bölümümüz böyle olsun. Dediğim gibi pasif geçiyor ilk bölüm böyle. Açılıma falan geçiyor ufak bir açılımla. Diğer bölüme daha hareketli olur ödülleri falan topladığımızda. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın Baho Reis ailesi.